Dilimi kaydırak yaptım. Sen de yap. Dişimize koyduk. Kedi sesi geliyor. Harikasın. Çak. İşte bu. Bir daha yapalım mı? Hadi bakalım. Kaydırak yapıyorum dilimi. Dilimi dişime koydum. Bu harikaydı. Çak. İşte bu. Şimdi bir daha yapıyorum. Hazır mısın? Dilimi dişime koydum. Kaydırak yaptım. Çak buraya be. Harikaydı. Şimdi sırada buna bir tane harf ekleyeceğim ben. Hazır mısın? Bak. Dilimi dişime koydum. Kaydırak yaptım. K.
K.
Bir daha.
K.
Çak. Bu harikaydı. İşte bu. Gel gel, otur otur, devam ediyoruz hadi. Evet, şimdi dilimi dişime koydum. K.
K.
Mükemmel.